Arkadaşlar New Day New Game'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Abi sen şunu al.
Aldım. Arkamı koru.
Tam 4. bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkamda bir şey yok abi.
Dördüncü bölüm değil oğlum. 5 değil mi?
5'teyiz işte. 4. bölüm bu. İşte 4. bölüm öncekiydi. Biz 5'teyiz şu anda.
Evet. Dördüncü bölüme devam ediyoruz deyince kafam karıştı.
4. bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu helikopterin üstündeydim.
He, anladım şimdi, doğru.
Neyse gel. Gel genç. Şöyle bir geçelim şuradan abi. Aa zombi çekil. Çekil. Vur bir tane.
Tamam dur abi, bırak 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 abi bırak.
Çekil diyorum bir öne. Bir arkaya bir çekil. Abi ne yapıyorsun sen? Sıkayım mı kafana şimdi?
<laughs> Abi acı bana.
Market nerede? Ben marketi göremedim ya.
Abi karam kaç diyorsun da adam peşimden geliyor, öldürmek zorunda kalıyorum.
Öldür şunu da. Ben alırım ya da.
Kendini öldür abi.
Abi sakın sıkma ha. Koşma da. Şu gelen zombiyi al sen.
Siz neredesiniz ya?
Biz o helikopter vardı ya.
Hı?
O helikopterden ileri devam ettik.
Aha para çıktı lan. Oo 99 dolar bu ne lan?
Adam ilk defa para görüyor lan. Arkanda arkanda arkanda.
Yok oğlum onlar.
Çekil bana ver bak, koş sen.
Öleceğim oğlum, canım çok az.
Can bas.
Canım yok. Canım varsa ver bak, ayağımda canım ayakta kaldı şeyin canım.
Bir dakika abi, bir sürü zombi geliyor. Şunlardan kurtulayım da.
Canım çok az Allah aşkına.
Benim de az. Dur.
Arkanda zombi geliyor. Ölmedi hala.
Bu ne lan? Ölme. Öldü mü? Bir sürü zombi geliyor buraya doğru. Bakıyorum da hiç can basmak için bir şey yok bende. Sende var mı Onur?
Yok, bende de vardı da kullandım.
Painkiller falan. Onur seni görüyorum abi, gel. Sık şuna.
Koruyun beni beyler.
Öldür onu, öldür.
Ben öldüremem.
Tam bana getir. Koşma koşma.
Abi bana şey verin can varsa.
Benim de iki vuruşluk canım var. Çok yok. Yok ama bende de. Gel abi şurada market var.
Şurası market. Markette boş görmedim hiç hayatımda.
Boş market. Koşma lan. Üst kata, üst kata bak sen.
Bomboş.
Bir mermisi kalmış silahın lan. Havaya sıkayım onunla. Neyse atayım. Neyse dursun.
Bomboş ya, bomboş.
Yok mu üst katta bir şey?
Hmm.
Gel bir tane daha market vardı aşağıda. Ona gidelim.
Canım çok az abi, ne yapsam ben şimdi ya?
Gidip can tutmak için bir şey buluruz. Ben sana arkanda diyorum, sen bakmıyorsun bile. Onur da hiç bize söylemeden gidiyor abi bütün marketlere.
Ama beni bırakmayın la burada.
Gel abi ya.
Buradayım ha ben.
Benim bu benim.
Can bulan direkt veriyor bana.
Aha.
Aha su buldum.
Hiç.
Aslında içmek için almıyorum. İlk kez bir şey gördüm diye sevindim. Oha.
Aynen lan, hiçbir şey kalmamış şehirde ya.
Oha, Kruger Rifle buldum lan.
Abi şehirde nasıl bir şey olmaz ya.
Kruger Rifle sen mi bıraktın?
Gel gel gel, hastane arabası var. He, ben bıraktım.
Koru abi, koru koru beni koru.
Koşma abi koşma.
Koşmuyorum. Al onu da. Hadi yürü abi, hastane neredeyse yürü. Aha para.
Gel şu. Hastane arabası var şurada.
Al onu da abi. Paraları kapış.
Bu ne lan? Bu ne lan böyle?
Yeter mi lan bu?
Lan hastane arabasında bari bir painkiller falan. En azından bir bandaj olsaydı, üşüdüm ben ya.
Birisi sıkıyor.
Onur.
Ben.
Boş. Ha, gel itfaiye arabasına gidelim. Gel gel genç. Genç oğlan. Sıkıp öldürürüm seni. Ha, Baturay kaç gündür yok ya. Ne oldu adama? Aa bir şey. Ne mermisi bu? Stanak. Aa Colt mermisi herhalde. Aa Colt'un bir çarpı oldu. Bir çarpı bir Colt'um var. Olay.
Neredesin?
Arkandayım. Colt'un 60 mermisi oldu. Yeah. Hadi gel.
Gel abi şuradan gidelim. Benim de canım yarıda zaten.
Ya yürüyün gidelim. Siz şu büyük eve baktınız mı?
Hangisi?
Böyle mavi.
Hayır.
Al abi onu, al abi onu.
Abi dal ya. Bana doğru koş olmazsa.
Bekle, siz neredesiniz? Beni vuracaksınız siz.
Tamam gel bana gel. Allah adam sıktı lan. Abi biz ne yapıyoruz biliyor musun? Biz arkadan dolaşıyoruz. Ölü mü bu?
Ben silahın şeyini değiştir.
Bayıldım onu. Bayıldım onu. Gel genç.
Bir dakika.
Ben bir tane daha boş market buldum. İçeri daldım.
Arkandayım. Burası market mi anasını satayım?
Koli. Alabilsek iyiydi de.
Bir de koridordan zombi çıkıyormuş.
Hı hı. O anca Minecraft'ta olur. Ya.
Aynen Minecraft'ta oluyor. Mine'de. Mezarı açıyorsun lan. Chest açıyorsun, içinden zombi çıkıyor.
Saçma.
Ben eğilerek gideceğim lan, böyle fark etmiyorlar.
Buradan geçemeyiz. Buradan geçebilir miyiz? Geçer miyiz buradan? Gelsene.
Eğilerek geçeriz. Eğil eğil eğil. Çömel çömel.
Geliyor.
Öyle değil. Benim gibi abi, benim gibi bak geçiyorum.
Rockçı zombi. Aa, boş ver.
Bir kanal geçmişti böyle benim. Hepsini alırsın o zaman sen. Ben hiç ellemem bile.
Arkamı kolla yeter.
Yürüyün Frosty'ye ya. Yürüyün Frosty'ye.
Arkamda biri varsa söyle.
Aynen abi, yer değiştiriyor. Çok kötü bura.
Ne uzun boylu zombiymiş ya.
Ya ne öldüremedim lan onu.
Gel.
Siz neredesiniz?
Biz çıkışa geldik abi Boulder'ın. Boulder'ın Patch Farm'daki
Peki mi aşağıdaki mi?
çıkışına geldik. O zaman şeye gidelim şimdi. Boulder'ın birinci yoldaki çıkışına gidelim. Oradan Frosty'ye geçeriz. Ya da Patch Farm'dan çıkıp Airport'a gideriz. Ne dersiniz?
Frost diye gidelim. Frost dolu oluyor.
Yok yok, Airport'a gidelim. Frosty'yi göstermiştik zaten.
Yok Airport.
Aynen aynen Airport'a gidelim. Arkanda zombi var. Kalk ayağa kalk.
Yürü ya. Frosty'ye gidelim abi.
Hayır abi, Airport'a gidelim.
Frosty'den Baturay'ı alın. Baturay'la gidelim.
Baturay'ın çöplüğün orada var bir tane. Bana sıkıyordun lan. Gel Patch Farm'daki çıkışa gel abi. Orada bekliyoruz seni bak. 50 tane zombi. Oğlum koştun, hepsi geldi ya. Gel bak, kask var.
Koşmadım oğlum silah.
Kask al, kask al, arabaya çık.
Al abi al. Geldi hepsi. Onur Page Farm'daki çıkışa gel.
Tamam.
Gelin abi gelin şuradan yavaş yavaş. Biz seni burada beklerken etrafa bakınıyoruz. Gelince sen.
Orada üzerine çıkılabilecek kişi var mı?
Var araba.
Yoksa koşup geleceğim çünkü.
Koş gel. Araba var.
Abi zombiler geliyor arkamızdan.
Hani?
Al onların bir tanesini.
Arkamda zombi var mı söyle.
Bir tanesi geliyor oğlum, ben alırım.
Canın yok tane senin. Ha silah sıkıyorsun.
Silahla sıkıyorum tabii oğlum.
Bak bir zombi geliyor sana. Kaç. Çekil.
Saat ne oldu?
Gel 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 şuradan şuradan. Uf, elim üşüdü.
Almanca.
Gelin gelin gençler gelin.
Çok çok.
Hep böyle yapıyor. Ben de ona böyle.
Şuradan şuradan. Onur geldin mi çıkışa? Onur gitti.
Geldim.
Onur öldü. Ha biz şu eve bakmış mıydık gel.
Abi şu baktık oraya, baktık baktık, hatta bomboş oraya.
Ha gördüm.
Emin misin?
Evet.
Oğlum hayır hayır buraya bakmadık.
Ha, bakmamış. Bakmamış. Bakmamışız, bakmamışız.
Gir odaya bak sen, ben girişi koruyorum. İki zombi geliyor. İkisi de aynı tipli.
Bakmışız lan buraya.
Yok yok bakmamışız da boştur yine. Onur geldin mi?
Abi ya, geldim.
Ha Onur gel. Şimdi airport'a gidelim abi.
Canı olan varsa versin.
Johnny.
Onur sende vardır ya.
Johnny.
Yok yok.
Oğlum olsa biz basacağız. Yok bir şey. Abi soldan gitme. Orası zombi. Ağzına sıçayım. Al abi al. Ordu geliyor. Baksana sola. Onur arkanda Onur.
Topuk bey, topuk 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 topuk. Topuklayın oğlum. Onlar gelene kadar biz tutarız bunu.
Topuğa gerek yok ya. Gelirlerse sola attırız. Onlar dolanır bir saat.
Su buldum şurada, alayım şunu da.
Zevkine mermi harcıyoruz lan.
O arkadaki orduya bak. The Walking Dead oynuyor sanki.
<laughs> Abi burası su.
Çıkmak sokağa geldik beyler.
Aha sıçtık. Belki şuradan atlarız, gelin be.
Atlanmıyor. Su var aşağıda.
Beyler bütün sniper yeteneklerinizi <laughs> konuşturduk.
<laughs> Dalıyoruz abi. Dalın. Dalın.
Adamlar oraya bakın. Toplaşma var orada. Karşımıza çıkmayanları öldürmeyin beyler. Tabii hepsini şey hallediyor. Ben hiç uğraşmayacağım.
Dalın abi. İki mermim kaldı. Oha şuraya bak. Bu ne lan? Oğlum biz bunları alamayız.
Sağ tarafa, sol tarafa geçin beyler. Ortadan yürüyün.
Dalın dalın. Dalın dalın, fantezi olur. Onur kafayı yedi. Onur dal abi, Onur.
Oo. Son 30 mermi. Yürüyün oğlum, bunları alamayız biz.
Ben alacağım, çekil. Geber.
Adamlar kaçıyorlar beyler. <laughs> Enes'ten kaçıyorlar yalnız.
<laughs>
Aa geliyorlar. <laughs>
Hop. Hop. Hop.
Fake atıyoruz böyle.
Oğlum gelin ya, ben alacağım şunları. Bana çekin. Arkasını dönünce alamıyorum. Oğlum yapma şunu.
Adamların silahları bol abi ya. Adamlar hiç korkmuyorlar sıkmaktan.
Ne korkacağız oğlum?
Yeah.
Benim o 46 mermim var M16 için. Fazladan iki mermili Kruger rifle'ım var. Abi o zaman şöyle yapayım ben. Bir dakika, onu ben alacağım. O zombiyi ben alacağım Burak.
Beyler rush'ı gömün. Buradan gidiyoruz hadi.
Ölmedi neyse. Değil. Oğlum benim bir şarjörüm vardı, boşaldı ya.
Onları atlatabilirdik de bir o yana bir bu yana bir o yana bir bu yana.
Tamam mı?
Evet.
Aa pardon.
Merhaba arkadaşlar, Airport'tan. Önce buraya uğrayalım dedik. 6. bölüm Airport'ta olsun o zaman ya. Aynen.
Beni öldürdü.
Onur kafasına sıktı onun. Onur manyak ha. Elim kaydı dedi, adamı öldürdü ya.
Sanki manyağı.
Bak bak sıkıştı böyle tak kafa gitti adamın. <laughs> Bakalım şöyle bir.
Videoda mısın şu an?
Aha. Ben hep videodayım.
Ne bileyim. Beni öldürdü bak. Onlara yüz vermeyin.
Markette çok zombi var ha, dikkat et.
Onlara yüz vermeyin.
Tamam lan.
Oo, şimdi bir dakika.
Tara market tara. Aa, bir şey buldum. Veşin.
Al onu lazım.
Var zaten bende bir tane. Abi hiçbir şey yok lan markette. Onur kaç Onur. Onur kaç Onur.
Of! Canım çok az.
Onur bana çek Onur. Aa, benim de canım çok az.
Geberin.
Ayağımda canım. Bir mermim kaldı.
Aynen. Aynen.
At abi şunu. Bunu da. Abi öleceğim, eğer bir kere vururlarsa ölürüm. Gidip aspirin falan bulmamız lazım.
Evet. Arkamızı sağlam korumamız lazım hani.
Vursunlar.
Oğlum manyak mısın sen? Atacağım seni Skype'tan ha. Bir dur lan.
<laughs> Of ya, şeysiniz lan.
Adam doğmaya çalışıyor yanımda. Ne?
Öldürdünüz lan beni. Şimdi ben bir saat gelemem oraya.
Gelirsin gelirsin.
Lan
Abi market var burada bir tane. Hastane arabası var. Belki bir şey vardır, bakıyorumdur.
bak bana da bul ya.
Başka şey neyse.
Canım kadar öldünüz mü?
Ne oluyor lan? Sen misin?
Ben sıkıyorum ben. Elim kayar ölürüm falan.
Oha, hep aynı yerde doğuyorum ben ya. En üstteyim biliyor musunuz?
Frosty mi?
Ben neredeyim biliyor musunuz?
Frosty.
Hayır.
Nerede?
Neredeyim lan harbi?
Aa, tabanca buldum, Kruger.
Ben de.
Lan istesek silah bulamayız lan.
Çok uzaktayım ben ya. Uğraşmayın.
Aha bandaj. Pek iyileştirmedi ama olsun. Lan var ya koca.
Bana da lazım ya. Bir tane bandaj.
Aa, benim oyun gitti. Oyun at.